Trabzonspor için adanmışlık maçıydı bana göre. Ee, Mete Kalkavan vardaki uzun saçlı beyefendi ve sağdaki Zorbay Küçük için adanamamışlık maçıydı. Onu daha sonra konuşacağız. Ee, ya Trabzonspor bence maçı kazanmak için sahaya çıktığını zaten ilk dakikalardan itibaren göstermeye başladı. Yarınki yazımın başlığı da e, adanmışlık maçı şeklinde. E, yani bu plan içerisinde oyuncuların sahaya diziliminden tutun da e, yüz iki dakika süren bu karşılaşmanın sonuna kadar oyun disiplinden kopmayan bir Trabzonspor vardı. Özellikle bu alan değiştirmeleri oyuncuların bence çok çok başarılıydı. Berat ve Mendy orta sahayı bence çok iyi kapattılar. Ee, Fenerbahçe bu alandan neredeyse hiç gelemedi. Ee, en çok başarılı olduğu e, kanat organizasyonlarını kullandı Fenerbahçe. Buradan pozisyon üretmeye çalıştı. Trabzonspor'un orada en doğru yaptığı işlerden bir tanesi e, Onuachu'yu Samet'le eşleştirmesi ve e, bütün topları da Samet'e yönlendirip onun üzerinden e, o pas trafiğini iyi bir şekilde yapamaz, yapamamasını sağlamasıydı. Ve orada da bence Trabzonspor çok başarılı bir iş yaptı.
Bu arada Trabzon'a yeni geldi ama eğer özlediysen Trabzon meydanı son durum <laughs> böyleydi.
Yani Trabzonspor en son doksan yedi doksan sekizde bir Kadıköy galibiyeti vardı.
Evet.
Ee, şu anda da üç ikilik bir galibiyetle o Kadıköy'de Fenerbahçe'ye yenilmemezlik serisine de bir yenilme, yani o seriye de son verdi diyelim. Ee, harika bir ikinci yarı planından sonra yine Trabzonspor oyunda tempoyu düşürdü ve geçişlerle beraber e, sonuç e, almaya gitti. E, yani kanatlardan birkaç pozisyon verse de bence savunma anlamında da Trabzonspor doğru işlerin altına imza attı. Ne demiştik yayından önce hocam, maçtan önce? Abdullah Avcı, e, Trabzonspor'un teknik direktörü, bu tür maçları e, yani bence çok doğru bir plan ve organizasyonla beraber ortaya koyuyor. Bugün de planı tuttu. E, şimdi Güney Amerika'da yetişen bir meyve var. Adı Feijoa diye geçer hocam. Şenol abi belki bilir, Trabzonspor'da da top oynadığı için zamanında. Ee, geçtiğimiz günlerde Ömer abi sağ olsun Trabzon'da bu meyveyi bize yedirdi. Ee, avokadoya benziyor ama daha küçük, cevizden biraz daha büyük bir meyve.
Enteresan.
Kaymak ağacı diye bir ağaçtan böyle yetişir ve onu üstünden toplayamazsın. Kendi düşecek, yerden alıp yiyeceksin onu. Soyacaksın böyle yiyeceksin. Onun içerisinde böyle dört tane gözenek vardır.
E, meyveyi yemeye başladığın andan itibaren ağzına bir ananas tadı gelir, bir çilek tadı gelir, işte bir muz tadı gelir, bir de portakal tadı gelir. Yani dört ayrı tadı o meyveden alırsın. Çok enteresan bir şey. Ben de ilk defa yediğim için burada söylemeye söylemek istedim. Trabzonspor'un bu akşamki oyun planı bu meyvedeki o dört farklı lezzeti de e, taraftarlarına sundu. E, yani Fenerbahçe bu anlamda tabii ki Trabzonspor'a göre aksiyon almakta hem daha çok geç kaldı hem de özellikle üç temel oyuncusunun eksikliğini büyük oranda bu akşam yaşadı.
Peki sadece eksikler mi Cem Hocam, ne dersiniz?
Hakemleri konuşacağız da.
on, tabii ki on dokuz maç sonra yenilmesinin sebebi Fenerbahçe.
Tamam.
Müthiş bir sezon başlangıcı. Avrupa'da, içeride, dışarıda, deplasmanda hiç fark etmeksizin kazanan Fenerbahçe ne oldu da bu akşam kaybetti?
İşte ne oldu? Maçtan evvel konuştuk burada. Takımın omurgası, takımın omurgasındaki seçilen oyuncuların formsuzluğu ve oyun iştahı olan e, Fenerbahçe'nin bugüne kadar e, hep övdüğümüz, öne çıkardığımız, e, Şükrü Saracoğlu'nda gerçekten farklı diye e, düşündüğümüz, övdüğümüz Fenerbahçe bugün istenilen e, gününde olmayan futbolculardan e, olan bir Fenerbahçe takımı vardı. E, ama şunun altını çizmemiz lazım. Yani Fenerbahçe evet bugün bir oyun kaybetti neticesinde. Hı hı. Trabzonspor gibi uzun zamandır Fenerbahçe'yi yenemeyen Trabzonspor'a e, yenildi.
Kendi sahasında.
E, kendi sahasında. E, dolayısıyla da Fenerbahçe'nin e, bugün konuştuğumuz e, omurgası maalesef esnemiştir, bir bel vermiştir. Çünkü iki tane oyuncu defansın göbeğinde baktığımız zaman, tabii bu biraz da İsmail Kartal'ın, Fenerbahçe'nin şanssızlığını da söylememiz lazım. Beş tane Trabzon, beş tane stoperden işte Luan Peres yok, Becao yok, Djiku yok, Serdar yok.
Bir virgül koyalım. Trabzonspor kafilesi Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldi. Ahmet Nazif şu anda takip ediyor. Hemen sözü ona bırakalım.
Evet, bugün Trabzonspor Fenerbahçe ile karşı karşıya geldi ve bugün çok önemli bir galibiyet aldı Trabzonspor Kulübü. üç ikilik galibiyetle beraber bugün kendi hanesine puanını yazdırdı diyelim ve şu an bu Trabzonspor kafilesi de Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldi. Buradan da uçağa geçecekler efendim. Şimdi de evet, gördüğünüz gibi kafileden iniyorlar. İlk inen olarak gördüğüm kadarıyla Abdülkadir Ömür şu an Otobüsler ilk inenler arasında. E, Trabzonspor tabii ki bugün çok önemli bir galibiyet aldı. E, ilk golü ona e, Onuachu attı. İkinci golü Berat Özdemir. Üçüncü golü de Nikola Pepe e, kaydetti. E, tabii ki bununla beraber Fenerbahçe'nin iki golü de e, penaltıdan Dušan Tadić tarafından geldi. Penaltılar e, dolayısıyla evet gördüğünüz gibi Trabzonspor şu an e, kafilesiyle beraber e, valizlerini aldıktan sonra e, uçağa doğru geçiş yapacak. Bu şekilde aslında Trabzonspor e, ligde yirmi, yirmi altı yıl sonra Fenerbahçe'yi Kadıköy'de e, Fenerbahçe'nin stadında yenmiş olduğu böyle bir bilgiyi de geçelim. Fenerbahçe'nin tabii ki yirmi bir maçlık yenilmezlik serisi e, sona erdi. Evet gördüğünüz gibi Trezeguet yine Fenerbahçe'nin yıldızı, Edin Visca yine geçti e, önümüzden. Diğer oyuncular da şu an e, peyderpey geçiyorlar. Bunları da gösteriyoruz. Kameraman arkadaşım İskender Demirel'le birlikte. Evet bugün dediğimiz gibi Trabzonspor belki e, avantajlı taraf değildi. Belki herkesin e, ilk kazanacak dediği taraf değildi. E, ancak bugün Trabzonspor belki de ligde e, on dokuz maçtır e, kaybetmeyen, e, genel toplamda on dokuz maçtır kaybetmeyen, lige ligde tamamıyla giden E, ligde tamamıyla e, galibiyet serisiyle götüren Fenerbahçe'yi e, bugün yenmiş oldu diyelim. E, Fenerbahçe bu durumda e, ikinci oldu ve şu an liderliği Galatasaray'a bırakmış durumda. Evet gördüğünüz gibi e, Trabzonspor'un oyuncuları devam ediyor diyelim. E, buradan oyuncu geçişlerini biz yine sizlere göstereceğiz. E, şimdilik sözü tekrardan stüdyoya bırakalım.
Trabzonspor kafilesi Sabiha Gökçen Havalimanı'nda birazdan kafileyi taşıyan uçak hareket edecek ve Trabzon Havalimanı'nda da şüphesiz taraftarı karşılayacak Bordo Mavili e, futbolcuları. Bir yorgunluk ama mutluluk okunuyor futbolcuların yüzünden. Ulaş Özdemir ne dersin? Trabzon'da da meydanın halini gördük. Bir karşılama yapılacaktır şüphesiz.
Şu anda bizim yayını başka bir yayıncı arkadaş da kendi kanalından veriyor. <laughs> Gökhan Erdem diye. Orada da bizi bin beş yüz kişi falan izliyormuş. Bizden selam istediler. Selam gönderelim öncelikle.
Bizi de şu anda on iki bin beş yüz kişi izliyor.
Ne, ya evet yani sonuçta biz milyonlara hitap ettiğimiz için. Yani o da Gariban T V'si diyelim.
Te- telif atarız yalnız o arkadaş dikkatli.
Efendim?
Telif atarız.
Yani bilmiyorum. Gariban T V'si diyelim o arkadaşlara. Ee, selamlar olsun.
Onlar da
Aynen, çok çok selam söyle.
Evet. Ee, şimdi çok sayıda mesaj geliyor. Hatta Endonezya'da şu anda açıkta olan gemisinde bir abimiz de bizi izliyor. Ee, onu bize her yer Trabzon, evet.
bize her yer Trabzon diyorsunuz.
İzmir'de benim doktor arkadaşım izliyor. Çok, yani çok izleyenler var dediğin doğru.
Şimdi eyvallah. Yüzler gülüyor tabii şu Trabzonspor Abdullah Avcı ile beraber e, ikinci döneminde yeni bir yola girdi. Yani Sayın Avcı'nın da ifadelerinden yola çıkarak bunu söylüyoruz. E, bir Fenerbahçe galibiyeti ve haftaya içeride yok. Evet, haftaya içeride maç ve daha sonra milli araya gidecek Trabzonspor. Hı hı. Bu da onun için büyük bir şans. Yani daha çok tekrar, daha çok çalışma, işte daha çok ezber, yeni bir işte oyuna yeni eklemlemeler mu- muhtemelen yapacaktır ama dediğim gibi Trabzonspor'un öncelikli olarak bir oyuna ihtiyacı var. Yani bu akşam için oyuncu performansları evet iyiydi, bir mücadele vardı evet. Bunların hepsine tamamız. Ancak hala Trabzonspor o istenilen e, yerde değil.